Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün korku oyunlar serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü menümüzde, bugünkü konuğumuz Everything is for Humanity adlı bir Türk yapımı bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. yüzde yüz bir Türk yapımı olan bu oyunumuzda seslendirmeler ve altyazılar yüzde yüz Türkçe. Çok merak ediyorum nasıl bir oyun. Hikayesini özellikle çok merak ediyorum. Oyunun demosunu oynuyoruz. Haziran ayı içerisinde de oyunun tam sürümü de çıkmış olacak. Eğer severseniz oyun çıktığındaki tam sürümü de oynarız sizlerle birlikte. Şimdi oyunumuz arkadaşlar iki bin yirmi yılında geçiyormuş. Pasis Lora isimli devasa bir bilim tesisinde geçiyormuş arkadaşlar oyunumuz. Tesisin yeryüzünde kalan kısmı buzdağının görünen kısmıymış. Zemin adı verilen devasa yeraltı kısmını araştıracağız. Tüm bunlarla kalmayıp öklük olmayan mekanlarda gezintiye çıkıp doğaüstü olaylara şahit olacakmışız. Tabi bunları yaparken de, de az yalnız olmayacakmışız. Acaba ne? Hadi bakalım. Oynanabilir teaser. Yeni oyun. Bana bir hikaye anlat. Standart. Zorluk hikayeye destek şekilde dengede. Kabus.
Adam ya, adam ya. Geldi adam.
Bana bir hikaye anlattan devam ederim. Zaten normal oyun çıktığında hikaye daha açık.
Tanrı şahidim olsun ki tüm bunların olacağını
Aa.
Vallahi geldi adam.
bilseydim ya da en azından öngörseydim asla bu işin bir parçası olmazdım.
Seslendirme güzel.
Sağlıklı bir zihnin düşünebileceğinden çok daha delice şeyleri arzu eden ve tüm bunları yaparken bilimin arkasına saklanan bir şarlatanın kuklalarının en önemlisiydim.
O müziği çok hoşuma gitti.
Haliyle hissettiğim suçluluk ve pişmanlığı kelimelerle tarif etmem pek mümkün değil. Ancak şöyle tasvir etmeyi deneyebilirim ki, yaptığım ya da yapılmasına ön ayak olduğum şey için Tanrı'nın en büyük günahların arasına yeni bir madde ekleyeceğinden hiç şüphem yok. Az sonra öğrenecekleriniz ömrünüzün geri kalanını huzursuz ve şüpheli geçirmenize neden olabilir. Bu yüzden yazımın hassas zihinlerin eline geçmesini asla istemiyorum. Dünya dönmeye devam ediyor. Bırakın diğerleri dönerken neler olduğunu bilmesinler. Bu yazıyı birileri bir şeyler yapsın diye de yazmıyorum. Yapılacak bir şey de yok zaten.
Yok tabi.
Yalnızca zihnimin artık eskisi kadar berrak olmadığının çok net bir şekilde farkındayım. Bu yüzden henüz zihnimin kontrolünü tam anlamıyla kaybetmemişken olanları kayıt altına almak istiyorum.
Oo.
Ayrıca tüm bunları yazmak bir nebze de olsa rahatlatıyor. Öncelikle sevgili okur, sana yaşattığım ve yaşatacağım her şey için özür dilerim. Fakat işin başında her şey insanlık içindi.
Woo! Çok güzel bir seslendirme yapılmış. Hikaye de çok güzel benziyor. Hadi bakalım. Let's go. Oo, oyunun çizimleri de güzelmiş ha.
Attention. Last call. This is not a drill. High security mode activated. Please leave the facility immediately.
Ne oluyor?
Repeat. Repeat. Attention. Attention. Last call. This is not a drill.
Ne oluyor lan burada?
High security mode activated.
Ne oluyor burada?
Please leave the facility immediately.
Aa, sekiyoruz. Bu arada oyunda küçük çaplı hatalar olabilir çünkü demo adı üstünde. Oyunun daha tam sürümü çıkmadı. Kapıdan geç. Basılı tut. Sol tık.
High security mode enabled. Entries and exits to the facility are closed.
Game Director Muzaffer Başçıvan.
Please contact the security forces.
Art Director Kaan Tezcan. Vay. Abi çok iyi ya. Şöyle oyunlara bayılıyorum. O ne? Ne oluyor? Aa, adam o adam öldü Müge Hanım. Ne oluyor? Bayıldı adam. Yeni hedef. Yüksek güvenlik modu aktif edildi. Bu mod aktifken tesis gücünün bir kısmı kesilir. Gücü yeniden sağlamak için Bodrum'daki ana şalteri kullanarak tesis güç modunu dengeli hale getirmen gerek. Taba basarak aktif görevleri görebiliyoruz. Tamam, Bodrum'u bulacağız. Devam. Bu ne? yirmi üç derece. Oyunun sesleri çok güzel bu arada. El fenerimiz var mı? Yok. Adam kendine geldi bu arada. Doğru yürümeye başladı. Doğru yoldayım inşallah. Aydınlatma için saatin ışık özelliğini kullanabilirsin. Saat. Ya. Çok güzel. Ayrıntılar on numara. Kapı kart koruyucu tarafından kilitlenmiş. Kilidi açmak için bir güvenlik kartı bul. Tamam. Güvenlik kartı bulacağız da bir dakika, bizim saatten bahsetti. Saati... Ah, o neydi? Ha.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Dokun diyor. Nasıl dokunacağım? Ha. O saatin ışığıyla mı? Oha. Saatin ışığıyla ışığını kullanıyoruz. Security. İlgi çekici nesneleri odaklanarak bulabilirsin. Odaklanmak için F'ye bas. Ha, güzel mantık. Güvenlik kartını al. Aldım. Odaklanma olayı var. Kameralar. Bir gün benim kelimelerim yok, sözlerim bilimle ters düşerse bilimi seçin diye güzel bir Atatürk'ün sözü var arkadaşlar burada. İngilizce yazılmış. on numara beş yıldız. Girdik.
İçerideyiz. Asansör var. yirmi dört saat izlenir yeri var. Gerek yok. Tamam. Aa, buradan gideceğiz. Saatte başka ne var? Bakamıyoruz ki. Aa, nerede olduğumuzu gösteriyor saat. yüzde otuz bir şarjı. Bu şarjı şey oluyor mu acaba? Yeni görev ne? Enerji sistemini yeniden aktif etmenin bir yolunu bul. Biz şu an Bodrum'dayız değil mi? Evet. Kapı diğer, diğer taraftan kilitli. Anladım. Q ile yanlara eğilebilir. Shift ile koşabilirsin. Güzel. Öğrendik. Kapı kat kilitli. Sürgülü kapıyı açmak için şöyle yap. Tamam. Yaptım. Pompa odası. Jeneratör odası. Breaker room. Şimdi jeneratör odası. Jener-, şu ilk önce şuraya gidelim. Pompa odasına bakalım. Burada yapmamız gereken bir şey var mı? Bunlarla bir şey etkileşime girebiliyor muyum? Giremiyorum. Burada depoya benzer bir yer var. Paper. Kağıtlar. Ha bak, buraya nasıl geçebiliriz? Bunu ittirebiliyor muyum? Yok. Geçemiyorum oraya. Tamam, burası şeye bağlandı. Benzin. Aa, benzini görmemiştim. Burası jeneratör odasına gidiyor galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Evet, jeneratör burası. Şimdi buna bir benzin gerekecek. Breaker room. Wow. Güzel bir detay. En son ben bunu Poppy Playtime'da yaşamıştım. E, bu on. Bu da on. E, bu da on. E, bu da on. Sıkıntı nerede? Enerji sistemlerini yeniden aktif etmenin yolunu bul. Aa. Bu ne? Aa. Ne demek istiyor bu chat sizce? Bu da bir küçük bir bulmaca. Şimdi jeneratörü aktifleştir dedi. Buradan benzin aldım. Aha. Tamam. Benzini dök. Güzel. O ne lan? Oğlum doksan saniye diyor. doksan saniye diyor. doksan saniyede bunu yapmam lazım galiba. O ne lan?
Aa, dur. Max power bir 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 bir. Power sıfır sıfır. Balance mode. Yani hayır, yanlış. Burada bir olay var. Ne deniyor? <laughs> Bu ne? Bu ne? Adam öldü mü gene? Abi onu çözmemiz lazım. Abi onu çözmemiz lazım abi. Abla gelip kesti bizi ya. Max power. Power off. Balance mode. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Dengeli mod. Balance modunu mu alacağım? Şu ortadakini alacağım galiba. Şimdi bir şey yapamıyorum. Tamam. Tamam. Anladım. Anladım anladım. Ama o eleman yere gelirse sıkıntı yaşarız. Abla geliyor yine. Balance mode. Çalıştır. sıfır bir bir sıfır bir sıfır bir bir.
Sonunda.
Tamam. Harika, çalışıyor. Güç, Allah, abla da burada. Ablaya nasıl şey yapacağız? Ekeceğiz. Şimdi amacımız ne? Aa, güvenlik odasına geri dön. Abla gitti mi? Kapıyı kapa, kapıyı kapa. Güvenlik odası neredeydi? Yukarı mı çıkacağım? Çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk. Woo! Hayır hayır hayır. Hayır. Oy, hiç beklemiyordum, hiç beklemiyordum. Tamam, yaptık. Yukarıdayız. Burası bence tehlikesizdir diye düşünüyorum. Güvenlik odası buradaydı. Kapıların neden kilitli olduğunu sonradan anladım.
Password required. Please provide the authorized personnel password.
Password mu? Password diyor. Geri sayıyor. Nane yedik.
Unauthorized control detected.
Nane yedik. Ne oluyor lan? Kapıyı kırıyorlar. Kapıyı kırıyorlar. Saklanmalı mıyım? Saklandım. Oh wow wow. Selamun aleyküm abla, ne yapıyorsun abla, bu harek bu, bu hal ne?
Adam öldü Müge Hanım. Bir saniye efendim.
Abla da Aa. Aa. Öldüm mü ben? Lan? Merhaba Daniel. Merhaba. Yürü. Tamam. Ne kızıyorsun? Yürüyorum abim. Kızma. Dur. Durdum. Sakın kıpırdama. Hayır, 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 hayır. Bakayım. Karşına duran dünyanın ilk meta sapien'ı. Merhaba. Senden farklı değil. Fark ettim. Mükemmel olmak dışında. Sen beni yarattın, ben de onu, Daniel. Ona iyi bak. Senin için imal edildi. Ne? Onu hatırlıyor musun? Dur, hatırlamana yardım edeyim. Ne oluyor lan? Hayır. Hadi bir oyun oynayalım. Kapıya ilerle. Hangi kapıya? Üç kapı. Bir korkunç değil. İki normal. Chat neyi, hangisini seçelim? Bir mi, iki mi, üç mü? Bir mi, iki mi, üç mü chat? Üç diyen daha fazla. Oğlum manyak mısınız? Niye çok korkunç? Tamam hadi gidiyorum ha. Sizi mi kıracağım? Abi çok korkunca giriyoruz. Senin zihninin içindeyiz. Burada sana zarar verebilecek tek şey korkuların. Deme. Kontrol bende Daniel. Sen benim kuklamsın. En başından beri.
Woo! Çok iyi. yirmi iki Haziran. Aa. yirmi iki Haziran'da çıkıyormuş. Çok iyi ya. Abi oyun çok hoşuma gitti ve önü çok açık bir oyun. Yani tam sürümü çıktığında kesinlikle oynayalım. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum arkadaşlar. Eğer oyunu beğendiyseniz like tuşuna abanmayı unutmayın. Hemen like tuşuna basalım arkadaşlar. Bence güzel. Efsane olmuş. Seslere çok bayıldım. Seslendirmeler, müzikler on numara beş yıldız. Ee, demoydu bu evet arkadaşlar. Tam sürümü yirmi iki Haziran'da Steam'de çıkacak. Steam linkini de açıklamaya bırakacağım. De listenize eklemeyi unutmayın arkadaşlar oyunu. O zaman bu videoda da burada kalalım. Oyunun tam sürümünde oynamamı istiyorsanız dediğim gibi like atmayı, oyun hakkında görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak da abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye.
It's running.